Şimdi Mardin'de geziyoruz bakalım. Evet, neymiş? Latifiye Camii, Ulu Cami, Protestan Kilisesi, Şeyh Çabuk Camii. Abi biz önce şu camileri gezek ya kiliseye. Sonra bir ara bakarız. Şimdi kiliseyle işimiz olmaz. Önce bir camilere bir bakalım. Değil mi? Böyle iniyoruz bakalım. Sanırsam doğru gidiyoruz inşallah. Evet. Burada. Evet. Büyük bir ihtimalle Selçuklu eseri. Ya. Şuradan şöylece geziyoruz. Bakıyoruz. Evet, Latifiye Camii. Allah. Allah. Evet. Evet abi, çok güzel bir işçilik var. Ha. Muazzam korunmuş. Burası dış kapısı. Yalnız anlamadım. Burada Latifiye Camii yazıyor. Burada Abdüllatif Camii yazıyor. Artuklu döneminde yapılmış ya, Selçuklardan önce. bin üç yüz yetmiş bir. Peki şöyle bir bakalım. Evet. Caminin avlusu bir. Şadırvanı. Abdüllatif. Ha, ikinci adı Latifiye'ymiş. Caminin. Evet, çok güzel. Bana bura Mardin'in üst kısmı oluyor yani. Tam tepe. Şöyle göstereyim. Bura biraz daha serin. Yani aşağıda asıl meydan buraymış. Meydan biraz üstte, şöyle yukarıda. Tabii meydan yani çok ufak bir alan ama meydan diye geçiyor. Aşağı taraf çok sıcaktı. Buralar serin. Şöyle bir de içeriye doğru gezelim.
bin üç yüz yetmiş birde Artuklu Sultanlarından Abdüllatif tarafından yapılmış. Mehmet Paşa tarafından yapılmış. İki tanesi yalnız bir onarımdan geçmiş. Şurada yazıyor. Evet. Ama yine de çok güzel. Şimdi Latifiye Camii bu şekilde. Burası. Evet, caminin etrafındaki yerler de ama gerçekten çok serin burası ya. Şimdi camiye doğru gidiyoruz. Burada şuradan geldik böyle. Buralardan arabanın geçmesi biraz zor. Bence arabanın içine atması lazım ama tutturamadı. Tutturamadın herhalde. Zahmet yok. Beni basket yapmazlar. Evet, Ulu Cami'ye biraz daha yaklaştık. Gidiyoruz abi böyle. Ulu Bey Konağı'ymış. Otel, restoran. Yok abi. Şu Cumbalı evmiş. Ha, evet. Cumba şurası oluyor. Ulu Bey Konağı. Cumbalı ev. Kahvaltı evi. Gidiyoruz bakalım.
Buradan bir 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 gideceğim dedi adam. Ben de öyle gidiyorum bir bir. Evet. Bir bir gidiyoruz abi. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Az önce meydan tarafında bir karı koca rastladı. Kardeş dedi şuradan bizim bir resmimizi çek. Adam benim Sivaslı olduğumu anlamış. Dedim tabii kardeş niye çekmeyeyim? Vay diyor demek Sivaslısın hemen. Onlar da gece gelmişler. Sabah düşmüşler yola. Abi buralar nereler ya? Yok Kenan hiç buralara girme. Şuradan devam. Yokuş çıkıyoruz. Adam böyle gideceksin gideceksin dedi. Karşımızda ev çıktı abi. Buradan bak şurada yol varmış. Evet. Abi evi tam arka taraf yönünden dümdüz karşı taraf Suriye abi. Şu öndeki düzlük yer Mardin Ovası. Kızıltepe hemen şu sağ tarafta. Biz buradan Mut Sokak'mış abi. Mut Sokak'tan devam edek. Aman abi dur kardeş dur. Şimdi sırası değil, üstümüzü pisletmeyin. Yok bu cami de yani değdi geldiğimize. Yalnız bir de kaleye çıkmak lazım da. Yok abi oraya ben. Bu sıcakta Cüneyt olsa çıkamaz o kaleye abi. Ee, nereden gidecek lan? Camiyi gördük ama. Orası tarihi konak diyor lan. Buralar nereydi anasını satayım. Yok. Şimdi aşağı iniyoruz. Aha. Bu iyi de.
Ha, Ulu Cami. Evet abi. bin yüz doksan dokuz. Evet. Evet abi. Ama var ya, işte o zamanki imkanlarla, teknolojiyle bin yüz doksan dokuz, bin yıl önce yaklaşık yapılmış. O camiye nihayet geldik. Caminin içine girmek için bazı kurallar var ama biz şu anda avludayız. Zaten caminin kapıları da şu anda kapalı. Sabahın köründe geldik anasını satayım. Saat dokuz buçuk. Bunlar. Evet, bunlar. Evet abi, Ulu Cami. Bizim Sivas'taki Ulu Cami eğri arkadaş. Bu düz bak. <laughs> Bunda bir sıkıntı yok. Evet. Tamam. Şimdi bu caminin yanında otantik kafe restoran varmış abi. Sessiz olalım diyor da örtünerek giyelim. Tamam abi, biz giyiniz zaten. Şuradan. Evet. Şuralar sonradan onarılmış belli. Ama şu alt kemerler daha eskiden kalma. Evet, Ulu Cami de bitti. Şimdi buradan geri dönecek de bir de şurayı şöyle bir bakalım. Abo. Bildiğin ova işte abi, dümdüz ova. Şurası, şu taraf yani bizim e, güneydoğu tarafına doğru düşüyor. Mardin'in şu ileride görünen yol Cizre Şırnak yolu. Daha doğrusu önce Nusaybin, sonra Cizre, sonra Şırnak. Zaten Nusaybin'le sınır çok yakın. Şu karşıda görünen yer Nusaybin. Hemen sağ taraf Suriye tarafı. Evet.
Şimdi buradan nasıl Mardin Tarihi Konak diyor abi. Biz şöyle gidek. Şu başladığımız yere geri gitmemiz lazım da orayı nasıl bulacak? Kimseler de yok anasını satayım. Sabahın köründe bir tek iki tane bir karı koca Sivaslı'ya rastladım. Başka kimse yok. Ha, şehitler mezarlığı varmış burada. İyi de abi biz böyle aşağı inmeyeceğiz ki ya. Biz geldiğimiz yerden geri gidelim en iyisi. Çünkü bura ne demiş atalarımız? En kestirme yol en iyi bildiğin yoldur. Biz bildiğimiz yoldan geri dönek. Ha? Kayseriler. Aha bakın isminiz buradan geliyor. Hiç boşuna uğraşmayın. Yok şöyle tarihimiz falan diye. Aha bak Kayseriye Çarşısı yazıyor, Mardin burası. Kayseri'ymiş. Evet. Ulu Cami'nin dibinde. Kayserili hemşerilerimiz. Gelin görün çarşınızı. Oo. Şimdi Ulu Cami'yi arkamıza aldık. Geldiğimiz yöne doğru gidiyoruz ama bu sefer de farklı bir yere girdik abi. Abi burada eşeklerle taşıma yapıyorlarmış. Yalnız eşekler bugün pazar çalışmıyorlarmış. İzinlilermiş. Rastlamadık daha. <laughs> Vallahi buraya arabalar girmiş abi. Lan buradan girilmez. E buradan hiç girilmez. Bu arabalar geldiğine göre buraya bir yerden geldiler. Nasıl geldiler? Aha. Bak abi. Ama ben var ya, sanırsam yanlış tarafa gidiyorum abi. Dur bakalım. Çünkü bu geldiğim yere hiç benzemiyor. Mardin. Ama imkanı olanlar gelip görmeleri lazım. Çok ilginç bir şehir. Bizimki biraz sorumluluktan kaynaklı. Gelmişken gezelim dedik. Evet.
Şimdi bu arabalar buradan nasıl geldi abi? Bunu çözmeye çalışacağız. Buradan sığmıştır. Evet. Buradan kamyon bile sığar lan. Arkadaş. Evet. Buraya kadar götürmüş abi adam arabasını. Ha, Cumbala ev yok, tamam. Doğru geldik. Ha, evet. Biz gelince şu arabanın olduğu yerden aşağı döndüydüm ben. Evet. Neyse Cumbala evi bulduk. Doğru yoldayız. Herhalde bir tanedir Cumbala evi. Aman bir de iki üç tane daha oluyormuş. Yanlış yere girmiş oluyoruz. Yok ya, doğru yerdeyiz, tamam. Evet. Doğru yer, doğru. Şimdi gidelim şurada bir mola verek abi. Bir çay, sigara, kahve çek. Sigara sağlığa zararlı arkadaşlar, sakın içmeyin. Evet. Çay için. Ha, biz de çay içecek sadece. Böyle gidelim. Dükkanın önünde park etmek yasaktır. Ya abi adam ne yapsın, park yeri yok ki. Şimdi şöyle beyli beyli gideceğim dedi adam. Gittik beyli beyli de geri dönek. O bir fırın gördüm abi. O pide fırını. Kardeş et ekmek döküyor musunuz la? Yok abi, dökmüyoruz. Yok. Müşteriler de içeymiş ha. Maşallah. Evet. Et ekmek dökmüyorlarmış abi. Burada bilmiyorlar et ekmeği. Ah, varış noktamıza geldik. Artuklu Belediyesi çöp topluyor abi. Ha, buralar anca böyle bir araba lazım. Küçücük kamyon. Az önce başladığımız Latife Camii. Şimdi şu tarafta, yani sanırsam şu tarafta kilise var abi. Bir de gelmişken Papaz Efendi'yi ziyaret edelim. Ah ne ediyor, ne yapıyor, işler yolunda mı? Bir sorak bak. Şöyle gidelim. Evet, bir mola verelim. Şurada. Ondan sonra devam.
Evet, şimdi mola verdik. Burası Keyfi Sokak kahvaltı. Aa, buraya gelecekseniz, buradan bu kafeye geleceksiniz. Burada bir önce bir çay için. Çok güzel bir çay var. Harika. Fiyatları da çok uygun. Buradan gezilebilecek yerlere en azından dört yeri buradan görebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Çok yakın mesafelerde. Tam tarihi yerlerin ortasında. Ha, buradan bir de arka tarafa gidilecek. Oraya da sonra bakacağız artık. Bugün güzel bir yer. Tavsiye edilir. Buraya gelenler için meydandan burayı bulmak çok kolay. Hemen meydanın sağından direkt aşağı iniyorsunuz. Bu sokağa giriyorsunuz. Görüyorsunuz zaten. Buradan her tarafa gitme imkanınız var. Yürüme mesafesinde. Ulucağım biraz uzak. Artık ona da katlanacaksınız. Şimdi Mardin'e geldiğiniz zaman e, burası meydan. Yani tarihi yerleri gezmek istiyorsanız buraya gelmeniz gerekiyor. Buraya nasıl gelinecek? Çarşıda biraz sonra yine onun videosunu çekeceğim. Burada minibüsler kalkıyor. Yani iki üç dakikada bir geliyor minibüsler. Minibüsler tam burada duruyor. Önce burada böyle bir hatıra resmi fotoğrafı çektirebilirsiniz. Çekilebilirsiniz. Minibüsler burada duruyor. Burada taksiler var. Eğer aracınızla gelecek olursanız hemen şurası otopark. O otoparka çekin, işte gördüğünüz gibi minibüsler geliyor. on lira. Merkezden bu. Burası eski Mardin. Aşağı taraf yeni Mardin. Böyle. Önce buraları gezin. Daha sonra şimdi